İyi akşamlar arkadaşlar. on beş Aralık gece akşamından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evvela şunu söyleyelim arkadaşlar. Ee, biz e, yeniden iki bin yirmi senesinde e, video çekmeye başladık. Bu çektiğimiz videolar içerisinde e, en enteresandır, ben de hiç beklemiyordum. En çok ilgi çeken bu uyuşturucu ve gayrimeşru üzerine yaptığımız yirmi bir Temmuz iki bin yirmi tarihli video. Bu video diğer e, üç yüze yakın videonun önüne geçti. E, şu anda e, altı yüze yakın bir izlenme yaptı. Yani arkadaşlar bizim videolarımız bir komiklik veya bir eğlence videosu değil. Ben de YouTube'dan videolar seyrediyorum. Eğer sıkılırsam birkaç dakika sonra kapatıyorum, ilgimi çekmiyorsa. Biz söyledik, dedik ki biz bu videoları çekerken amacımız e, deneyimlerimizi gençlerimize aktarmak, e, velilerimizi uyarmak e, ve gençlerimizin büyük hata yapmasını engellemek.
Popüler kültüre hizmet etmek değil.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Beni tanıyanlar önce çocukluğumdan İkitelli, yani Sefaköy doğum, kırk birinci sene bu sene İkitelli'deyiz. Arkadaşlarım, komşularım, çocukluk arkadaşlarım beni farklı tanıyorlar. Lise arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım, öğretmenlik hayatımı da farklı tanıyorlar. Bir de benim e, gayrimeşru dünyaya yakın olduğum, bir şekilde onlarla ilgili gözlem yaptığım, bilgi aldığım, az da olsa içlerine böyle bir girip çıktığım, temas ettiğim bir korsan taksicilik dönemim var. Şimdi korsan taksi ile ilgili iki kelime söylemek istiyorum. E, korsan taksi arkadaşlar e, ülkemizde tabii ki yasal olmayan bir şey. E, fakat ticari taksiye geçişte, yani e, bir zımmen ticari taksiye geçiş öncesinde stajyerlik gibi görülüyor. E, birçok mesela ticari taksi senin hemen altına vermezler. Yolu bilmen lazım, usul bilmen lazım, araba kullanman lazım. Bugün e, bu çevrede birçok taksici arkadaşım var, durak sahibi arkadaşım var. Onlardan da edindiğim gözlemler ve kendi tecrübelerim şunu gösteriyor. Her on ticari taksi şoföründen dokuzunun, sekiz veya dokuzunun korsan taksiden ceza yemişliği vardır. Yani insanlar korsan yapıyorlar. Biraz yolu öğrenip usul öğrendikten sonra bunu artık kaçak göçek yapmak yerine neye sokuyorlar arkadaşlar?
Yasallığa.
Resmiyete sokuyorlar. Bugün biliyoruz ki Uber şoförleri, yani Uber'e şu durduruldu. Uber şoförleri neredeyse tamamı taksi şoförleri. Yani atıyorum bir dönem taksicilik yapmış veya gündüz taksi yapmış, gece Uber'e çıkmış. Böyle bir durum var. E, gayrimeşru dünya arkadaşlar E, çok ünlü birisi, çok ünlü birisiyle e, hasbelkader Bosporus, burada e, Halkalı'da Bosporus evlerinde kendisi televizyoncu, çok çok ünlü eski bir manken, kendisi televizyoncu. E, hasbelkader karşılaştık. Ben de şaşırdım. Acaba dedim korsan taksilerle ilgili bir belgesel yapılıyor da biz e, aha yakalandık, kameraya mı düştük diye şaşırdım. E, çok ünlü insanlar ticari değil de korsanı kullanıyorlar. Korsanın bazı avantajları var. Ticari taksilerin Allah yardım etsin şu bugünlerde handikapları çok, bilhassa e, o konuya da değineceğim. Bu D A H'ın, IŞİD'in e, Atatürk Havalimanı saldırısını ticari taksiyle gelip yapmaları. Dolayısıyla ben de gözlemlerimde, e, gözlemlerimde şunu tespit ettim. Havalimanımıza giren taksilerin e, diyelim ki beş taksiden dördünü ticari taksiyi durdurup kontrol ediyorlar. E, böyle de bir durum var. Uyuşturucu taşıyanlar bilhassa korsan taksicileri e, bir getir götür, aynı şekilde ticari taksileri de kullanıyorlar. Bu konuya e, uzun birkaç video yapacağız. Bununla ilgili parantez açacağız. Şimdi arkadaşlar bugün değinmek istediğim konu, e, araya başka önemli konular girdi. Ders hazırlıklarımız girdi, değinemedik. yirmi bir Temmuz'da ben bir video yapıyorum. Bundan dört ay önce diyorum ki gayrimeşru dünya otelcilik sektörünün merkezli barınıyor. Ne kadar kanun kaçağı, eşkıya varsa hep otellerde saklanıyor. Bu oteller ve oteli işletenler, resepsiyonuna bakanlar patronlarından para kaçır. Mesela bir müşteri geliyor. Ee, bakın bu insanlar gayrimeşru dünyayı çok iyi tiyatrocular. Süper rol yapıyorlar. Ya seni acındırarak işin içine girmeye çalışıyorlar. Onu yapamazlarsa korkutma yolunu seçiyorlar. Öyle bir laf anlatıyor ki mesela bana da geliyorlar. İşte hocam benim vergi borçlarım var falan, işte e, arkadaşa e, bir kargo gidecek, benim yerime kargoyu gö- gönderir misin? Sen de gidiyorsun kargo firmasına, adamın paket, adam kendi kimliğini kullanamıyor. Şimdi arkadaşlar başka bir konu e, yapmayın aman ha. Bir arkadaş size geliyor, sim kart aldırıyor. Yani kendisinin problemleri olduğu için, gayri kanuni işlemleri olduğu için, kanundan kaçması gerektiği için bugün bakıyorsunuz hep problemli işler e, televizyonlara, Müge Anlılara, Esra Erol'lara çıkaranlar. İşte ben diyor kendi adıma sim kart kullanmıyorum. Niye kullanmıyorsun? Sıkıntıların var, gayrimeşru işlerin var, kullanmıyorsun. Birine e, para veriyorlar, işte adamın ihtiyacı var, borcu var, ya diyorlar sen bize bir sim kart al, bir güzellik yap, biz de sana gerekirse iki yüz elli üç yüz lira para veriyorlar. Bu adamların e, bir şekilde sim kart elde ediyor. Arkadaşlar bakın söylüyorum, benim öğrencilerim, dostlarım, ceza kanununda yeri vardır.
Kimsenin adına, kendi, kendi adınıza sim kartınızı akrabanız dahi olsa, ya ceza kanunu suçtur bu. Kardeşinize dahi kullandıramazsınız. Öz kardeşiniz sizin sim kartınızı kullanamaz. Bu başınıza büyük iş açar. Şimdi o yirmi bir Temmuz'lu videomda bunları üstüne basa basa söyledim. Ve üç Aralık'ta olay patladı. Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta patlıyor. Şimdi arkadaşlar gayrimeşru dünya çevresini temizlemek ister. Ben bir tane mevzu söyleyeyim. Bizim burada bir dönem yaz aylarında, bundan üç dört ay önce birkaç tane torbacı çocuk, genç çocuklar bunları yapıyorlar. Ben gözlemliyorum tabii. Ee, bizim bu bilgi evinin o arada uzun süre takıldılar. Bilgi evinin o bölgede görev yapan gerek e, metro şantiyesinin güvenlikleri gerekse bilgi evinin güvenlikleriyle konuşuyorduk biz. Abi diyorlar işte burada duruyorlar falan. Ee, onlardan çekiniyorlar ama gayrimeşru yapanlar o bölgeyi tertemiz kılıyorlar. Orada bir olay olsun istemiyorlar. Bir gün arkadaşlar şöyle bir yine e, bir ek parantez açayım. Burada Doğu Beyazıtlı arkadaş vardı. Genç bir çocuk ayakkabıcılık yapıyordu. Onun yanındayım işte, ayakkabı falan bakıyorum. Kardeşleri geldi. Biraz acele ediyorlardı. Dediler ya biz Taksim'e gidip gelmemiz lazım. Birine bir e, ödeme vereceğiz, alacağız paramızı. Beni de gördüler. Hocam dediler bizi Taksim'e bırakır mısın? Gidiş geliş yapacağız. Ne kadar bekleyeceksiniz? İşte yarım saat falan. Ben her zaman olduğu üzere tamam dedim. Atladık Taksim'e gittik. Tabii biz ücret karşılığı yapıyoruz ve bu usulsüz yolcu taşımaya giriyor ve ceza kanunu karşılığı korsan taksiciliktir. Ne kadar komşum olursa olsun ya, bunlar benim komşum, ayakkabı satışı yapıyorlar. Beraber gittik. Onlar indiler. Ben şeye geçtim. Bu dört beş yıl Beyoğlu Emniyet Müdürlüğü, bu Taksim'de bulunan Em-, Emniyet Müdürlüğü uzun süre inşaat olarak kaldı. Hemen o sokağa girdim. Balo Caddesi'nde gelmeden ışıklardan aradaki sokak. Şimdi Emniyet Müdürlüğü'nün olduğu yer. Az gidiyorsun. Yani tam köşede trans bireylerin takıldığı ne Bahriyeli diye bir bar var. Onun geçince böyle karanlık sokaklar, eski binaların olduğu yere arabamı koyuyorum. Yani sonra bekledim yarım saat falan. Şahıslar bir daha irtibata geçtik. Geldiler. Arıyorlar diyor hocam neredesin? Ben tarif ediyorum işte diyorum eski emniyetin oraya gideceksin, buraya gireceksin, şuraya gireceksin. Anlamıyorlar. En son yanımıza geldiler tabii. dört beş telefon konuşmasından sonra buluş, bulduk yani onlar beni buldular. Ya hocam dediler ne uzatıyorsun? E, desene Torbacılar Sokağı'ndayız. Şimdi arkadaşlar e, Ben oranın torbacılar sok ama bir şeyler olduğunu görüyorum. Yani girip çıkanlar oluyor, gidip gelenler oluyor ama en ufak bir gürültü yok, batırtı yok, sessizlik yok. Çünkü bir yerde gayrimeşru iş dönüyorsa gayrimeşru iş dönen yerde gayrimeşru yapanlar bir olay olsun istemezler. Yani oraya polis, basın, hani orayı tertemiz kılmaya çalışıyorlar.
Polis gelsin istemezler.
Bakın arkadaşlar, bir yerde ses gelmiyorsa aslında oradan şüphelenmeniz lazım. Hayatın olağan akışına aykırı. Hukukta bunu söylerler. Ben dedi, dediler ki hocam sen nasıl korkmadan buralarda duruyorsun? Dedim ben buralarda bu tür şeylerin olduğunu hissediyorum ama ben şunu çok iyi biliyorum ki buraların polis gelmesin biz burada rahat işlerimizi görelim diye düşünen insanlar burada bir olay olmasını engelliyorlar. Şimdi bu olay Kahramanmaraş'ta, yani Kahramanmaraş Türkiye'nin en sakin, en küçük illerinden bir tanesi. Yine e, bir şahıs yirmi iki yaşlarında üç Aralık'ta ihbar geliyor polise. Burada benim biraz da öğrencilerim, polis arkadaşlar, bizi dinleyenler, izleyenler, bak bu video bizim de yaşımız elliye, elliye geldi. Yani bizim de bir tecrübelerimiz var. Size aktararak sizin hata yapmanızı bir şekilde engelleyebilirsek, bir katkımız olursa, hani çorbada tuzumuz olsa seviniriz. Şimdi kanun kaçağı otelde kalıyor. İhbar geliyor. Diyorlar ki bir katil burada kalıyor. Şimdi arkadaşlar birincisi bu katil orada o kadar gün nasıl kalıyor? Şimdi haberlere ilk yansıması işte yirmi yıllık kaçak falan ama yirmi iki yaşında bir çocuk. E, bu katil o otele nasıl geliyor? Nasıl kalıyor? Çünkü arkadaşlar kaçmak için arkanızda çok ciddi finansal destek olması lazım. Bugün Maraşlı bir öğretmen arkadaşımla konuştum. Ee, yani onların Maraşlılarla, benim dostlarımla birkaç kişiyle konuştum. Konu hakkında benim bilmediğim detaylı bilgiler var mı? Onlardan da bilgi aldım. Dedim ki bak kardeşim, e, sen hiç kanundan veya em-, emniyetten kaçtın mı? Yok hocam, ne işimiz olur? Bak ben kaçtım. Çünkü benim e, biraz zaman kazanmam gerekiyordu ve kaçmanın maddi maliyeti çok yüksek. Bugün iyi bir gelirin yoksa, hani bırakın yurt dışına çıkmayı, Türkiye'de bile e, kaçak yaşamak çok büyük bir finansal destek ister. Peki bu kanun kaçağı nasıl oldu da Maraş'taki otelde kaldı? Birileri yol göstermezse, birileri kimliğini vermezse, birileri ona kefil olmazsa onlar buralarda barınamaz.
Ama ne yapacak? Acındıracak ama korkutacak bir şekilde yapıyor. Şimdi olay şöyle cereyan ediyor. Diyorlar ki işte Maraş Emniyetine haber geliyor. İşte burada kanun kaçağı var. Gelin alın. Peki bakın arkadaşlar, o güne kadar o kanun kaçağı orada nasıl kaldı? Ve onu ihbar eden şahıs o güne kadar ihbar etmeyip neden o gün ihbar etti? Neden o gün? Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bizim e, Türkiye'de hiç kimse eceliyle ölmez. Yani bizim Türk halkına göre e, Ezrail hiç çalışmaz, el ense yatar. Ne demek istiyorum? Ahmet Kaya konuşulur. İşte Ahmet Kaya öldürüldü. Turgut Özal, kendi oğlu dahil, Ahmet Özel dahil, işte Özal öldürüldü. Ya bu bu Ezrail'i işten çıkartıp yerine başka birini almamız lazım. Yani e, bu adam hastaneye gidiyor duyumlarımıza göre Maraşlar'da ve basına yansıyan. E, bir grup diyor ki işte yaralanmıştı, hastaneye geldi, ya kan kaybından öldü. Bir grup diyor ki işte onu orada yok ettiler. Hani bizim dedikodu bitmez. Şimdi arkadaşlar bakın, ben diyelim ki kanun kaçağı besliyorum.
Kim
Muhammed bir saniye bölme. Ben bir kanun kaçağını besliyorum, himaye ediyorum. Bir katil besliyorum. Niye besliyorum? Çünkü ona ben pis işlerimi gördüreceğim. Ona yatacak yer, yeme içme, ilaç, lojistik sağlamam lazım. Ben de diyelim ki gayrimeşru kovalıyorsam. Ama bir gün onu ihbar ederim. Ne zaman ihbar ederim?
sana karşı geldiğinde.
İşimi dediklerimi yapmadığında. Bakın bir kanun kaçağı ihbar edildiği zaman bazıları şöyle düşünebilir. Bak mesela ben o şöyle düşünün. Maraş'taki bu adamı ben besliyorum ve polise ihbar ettim. Polisle girdiği çatışmada yaralı kurtuldu veya sağ kurtuldu. Ben ne isterim? Onun konuşmamasını isterim. Onun öldürülmesini isterim. Giderim hastanenin önüne, akrabalarımı, arkadaşlarımı, adamlarımı toplarım. Asın bunu, öldürün bunu, polisimizi öldürdü, devletimize, vatan haini. Oradaki hastanedeki hademeye, çaycıya, doktora, hemşireye baskı yaparım. Amacım benim vatanı korumak, polisin kanının yerde kalmasını engel olmak değil. Konuşursa ben de yanacağım. Şimdi arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri Usama Bin Laden'i paket yapıp alıyordu. Adam da teslim oldu zaten. Almadılar, direkt öldürdüler. Neden? Konuşmaması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Kenya'da operasyon yaptı. Öcalan'ı paket edip getirdiler. Eğer Öcalan'la Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler, siyasiler, iş adamları, ordu komutanları iş tutmuş olsalardı Öcalan'ın canlı olarak Türkiye'ye gelmesinden rahatsız olurlardı.
Aynı mantığı burada da yürütüyoruz. Şimdi benim öğrencilerimden veya bu videoyu izleyecek gençler, ya bir gün polis arkadaşınızı, kankanızı, canınızı bir e, çakalın biri çatışmada vurursa, lan kimse de yok, bu benim arkadaşım vurdu, yerde yaralı yatıyor, dur şunun kafasına sıkayım. Bu şeytani düşünceler gelmesin. Çünkü siz onu öldürürseniz onu besleyen, himaye edenleri de adaletten ve hukuktan kaçırmış, kurtulmasına imkan tanımış olursun. Daha da kötüsü kendini de riske atarsın. Yani e, bir şeyler söyledim, siz anlayın, daha fazlasını söyleyemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili çok sayıda ben bölgede çok çalıştım. Ee, birçok lüks site var. Lüks sitelerin çoğunda fuhuş yapılıyor. Çok sayıda hemen hemen her konu, yani bazen internete giriyorum, bilmem ne eskort yazıyor. Lan diyorum ben bu kadını markette gördüm. Falancayı gördüm. Böyle deneyimlerim de var. Sizlere de aktarmak istiyorum fırsat buldukça. E, notlarıma bakayım. Bugün videoyu kısa tutacağım. E, hemen bir bakayım Muhammed. Eksik bıraktığımız bazı şeyler. E, uyuşturucu sektörü çok önemli arkadaşlar. E, uyuşturucuyu insanlar zannediyor ki efendime söyleyeyim bu barlarda, müzikollerde. E, hayır. Uyuşturucunun asıl e, kontrol edilmesi gereken, asıl müşteriyi bulduğu yer kafeteryalar, kafeler, gençlerin takıldığı yerler. Hem sektöre e, bu uyuşturucu e, bu gençlerin e, hem eğlence sektörüne, hem fuhuş sektörüne, hem e, gayrimeşru dünyaya bu kanallarla kafelerin çok ciddi, ciddi e, denetlenmesi lazım. Hatta şöyle de bir durum var. Diyelim bir yerde bir kafe var. Oradaki hemen diyorlar ya bu kafeye malı kim veriyor, biz verelim falan. Bu hem uyuşturucusu hem de e, faizli parası e, dönmesi kafelerde çok e, yani asıl merkezleri kafeler. Benim videomu dinleyen veliler, çocuklar, ya bizim çocuklar kafeye gidiyorlar. Hangi kafeye gidiyorlar, nasıl bir yer, dikkatli inceleyin. E, bu buradan gençlere ulaşıyorlar. Şimdi gençler de iki gruptur arkadaşlar. Bunu ilk defa e, Adnan Hocacılar, yıllar önce Adnan Hoca'nın e, ekibi söylemişti. E, Türkçemize motorlar. İki tip bayanlar var, garibanlar var işte bunlara e, uyuşturucuyu verdin, alıştırdın. E kadının parası yok, ödemeyi nasıl yapacak? Tekrar mal almak isteyecek. İşte hani bu haberlere görüyorsunuz binalardan, balkonlardan, rezidanstan düşen kızlar. Onların kökeni işte ilk eğer rıza göstermezse Eğer e, şahıs rıza göster ki rıza gösterirse bir şekilde e, bu kanı bozuklar çocukları sektöre atıyor, atıyorlar. Bir de arkadaşlar çocuklarınızın başına ne gelirse gelsin, ne gelirse gelsin sizden bir şey saklamamalarını önerin. E, bu benim size bir öğretmen olarak en önemli tavsiyem. Çocuklarınızı korkutmayın. Ee, anneme söylersem, babama söylersem bana kızarlar, beni döverler. Bu korkuyu yaşadıkları için bazı şeyleri sizden saklayabiliyorlar. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Bu konu daha çok su götürecek. Bu konuyla ilgili benim de size söylemek istediklerim var ama nasıl söylerim, nasıl bir dille izah ederim onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu şeyi de buna ekleyip söyleyeyim. iki bin on yedi senesinde e, Reina saldırısı, bizim meşhur yılbaşı gecesi sandalımız olunca ben evdeyim böyle.
on sekizde değil miydi?
iki bin on yedi bir Ocak galiba. Sen beni düzelt, e, yanlış hatırlayabilirim.
Ka- Benim de biraz kafa gitti de.
Ben evde oturuyordum arkadaşlar. Abdülkadir Maşaripov'un yaptığı bu saldırı. Dediler ki Reina karışmış. Tabii ben birdenbire irkildim. Neden irkildim? Ben o gün gitmedim ama bir hafta öncesinde ben e, Sorti'den müşteri aldım. Burada bir korsan taksici var. Beni aradı. Kendisi Doğulu. E, ben tefecilik falan yaptığını falan e, hissediyorum. Bana söylemiyor ama etrafındakiler falan söylüyordu. Dedi ki hocam iki tane e, benim müşterim var. E, ben de uzaktayım. E, Ortaköy'den so- Sorti'den alınacak. E, Sorti'nin o bölgeden alınacak. Halkalı Tema İstanbul'a gelecek. Ben de tabii memuriyetten ihraç durumdayım. Dedim ulan zaten hani bunları biliyorum, ileride benim deneyimim olacak. Hep gözlemledim oraya. Bugün bunları konuşabiliyorsam sizinle bu gayrimeşru dünyayı oldukça iyi analiz ettim. Bu iki tane kızımızı aldım. Bu iki tane kızdan e, bizim bir tanesi buradaki çok e, önemli bir esnafın kızı. Yani arkadaşlar Tema İstanbul'da bir daireyi ben size söyleyeyim. Dört oda var. Her odada ebeveyn banyosu, her odada L E D T V, her odada klima. Yani bahsettiğim bu şahıs daha, bu kızlar yirmi dört yirmi beş yaşlarında, iki kız, bunun dairesi var. Yani bu dairenin fiyatı da bir buçuk iki trilyon burada eski parayla. Tam Tema İstanbul'a bırakıyorum. Biriyle konuşuyorlar böyle ama ya kızlar çok güzel, manken gibi kızlar, maddi durumları da iyi. Ne eksik? İşte o on liralık yirmi liralık uyuşturucular, şeker dedikleri haplar, şunlar bunlar eksik.
Ben hissediyorum. Ben İkitelli çocuğum. Yani doğma büyüme buralıyım. İstanbul çocuğum. Yer miyim? Biliyorum şeyleri. Bir şey söylemiyorum. Tabii ben onlara göre yaşlı duruyorum. Dediler ki abi sen bizi şeye götür. Beylikdüzü'ne götür. Gürpınar tarafında World Point diye bir kafe var. World Point. World Point. Dedim ya geç, geç oldu falan.
World Point.
Neyse para sıkıntı değil abi dediler. Ben de zaten işsizim. Atılmışım, derdimizi anlatamıyoruz. Tamam dedim, atın ölümü yani arpadan olsun mu derler, gözümüzü budaktan sakınmadık. Gittik Beylikdüzü'ne. Saat gece iki buçuk oldu. Bir çocukla mesajlaşıyorlar. Çocuğun gelmesi lazım. Ya bu çocukla bu kızların ne işi var? Çocuk bunlara bir şey getirecek. Onlar keyif yapacaklar. Ben onu bir yarım saat kadar geçti yani arabanın içindeyiz dedim. Bak kızlar olmuyor böyle yani. Bir polis ekip arabası gelse bu durumu nasıl biz izah edeceğiz? Yaşlı bir adam, iki tane kız. Hani bir tane bir tane olsa kız arkadaşı manitam poliste keriz değil ya, ulan birisi elli yaşında biri yirmi beş yaşında yer mi? Ama iki tane kız olunca direkt bak dedim o zaman biz kadın satıcısı oluruz. Yani gecenin iki buçuğunda kızdım onlara. Bekledikleri şahıs da uyumuş, telefonu kapatmış. Şimdi arkadaşlar bunların maddi, bu İkitelli'nin İkitelli Caddesi'nde çok önemli bir dükkanın sahibinin kızı bu. E şimdi şöyle bir durum var. Bunların parası var. Parası var. Günlük iki yüz elli üç yüz lira e, uyuşturucuya verebiliyor. Peki diğer gariban, şimdi bakıyoruz arkadaşlar, ben üzülüyorum. Benim yaşadıklarım var. Hani size söylüyorum da burada anlatamadıklarım var. Çok anlatamadığım olaylar var. Şimdi bakıyorum kızı kesilmiş, kızını binasından atmışlar, balkondan yere atmışlar, rezidanstan bilmem ne olmuşlar. Aileler o kadar fakir ki. Varoşun kızları, köylü kızları zenginlere bir şey yapamıyorlar. Zenginlerin parasını fakirlerin de böyle istismar edip, benim şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuya da pek hazırlıksızdım. Canım da sıkılıyordu zaten. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama ileriki günlerde devamını getiririz.
Kamu spotunu da verelim mi?
Boş ver, ben artık moralim bozuldu.